Bir gün arkadaşlarla ormana gittik. Cipten indik. Etrafa dağıldık. Elimde tüfek, ağır ağır ilerliyorum. Derken... Ee? Birden onu gördüm. Ne? Aslanı! Aslan. Birkaç metre ötemdeydi. Ne? Böyle şey olamaz. <laughs> Allah Allah! Boyu on metre! boyu on metre mi? Ziya! 10 metre değilse de 5 metre var. Ziya! Yani aslan kadar aslan. Hemen doğrulttum tüfeği. Tık! Tüfekte kurşun yok. Oğlan. Eyvah sonra? Allah'tan üstümde çakı var. Hemen çektim çakıyı açtım. Sonra amca? Atladım aslanın üstüne. Karnına tak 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 tak. tak. Çakıyla aslan mı öldürdün? <laughs> öldürdüm, öldürdüm abi ya! Bacaklarını ayırdım aslanın! Sus ulan, şimdi ben seni öldüreceğim ha! Palavralarınla çocukların aklını karıştırmasana! Aşk olsun abi ya! Sen bugün sinirlisin, yengeme kızmışsın, hırsını benden alıyorsun ya!